Tane deli gitmiş. Aynı sinemalar. Brox Spotify, Punky ben. Vallahi helal olsun. Bu da böyle bir şans işte. Bu da böyle bir şans. Tamam baba. Daha ne var? Cahil Jurox olmuş bir ara. Bunları izledik mi lan biz? Bu ne? Twitch'in Cem Yılmaz'ı. Ben değilim galiba, bana değil mi? Biraz orospu. İyi yayındır ama IQ'nu düşebilir. Renk körüdür. Yaş 31, boy 1.31. Janti adamdır. Kızlar beğensin diye kas yapar ama beğenmezler yine. Bu benim. Harbiden kızlar için yapıyorum sporu. Başka bir açıklaması olamaz zaten. O kadar çok mu belli oluyor ya? Bu ne? Ya orospu, sana burada biraz önce yayın başlangıcında şınav çektik. Sen hala benimle gelip daşak geçme derdindesin ya. Yani sana bir şey öğretmeye çalışıyoruz biz ya. Bu ne?
Eray koş, Kemal'i sikiyorlar.
Ya bu ne amına?
Benim acım bana yeter.
Ya bu ne amına koyayım, bu ne ya? Bu ne baba? Ya orospu. Aa dur dur dur. Bu vallahi son. Daha izlemiyorum. Vallahi son. Bu kadar bugün yapmış çocuklar. Pezevenk editsem mi bakayım? <laughs> Ulan DJ mi 10 lira göndermiş. Rekoru Cinox'ta kırmışım, 61 abone hediye etmişim bu ay burada. Onu, harbi mi lan? Ben de mesela rekor kırsana böyle 200-300 tane falan. Oluyor mu öyle? Var mı senin de öyle bir tarife? DJ mi? Hoş geldin. Dur, TikTok'tan önce bugün Discord'dan biri atmıştı bana. Aa, Enis abilerin de videosu çıkmış. Enis, bunu izleyelim mi?
Enis Kirazoğlu kanalından herkese selamlar. Şu anda İtopya'nın Beylikdüzü mağazasındayız ve bir yarışma yapacağız. Ufak yarışma, tatlı bir yarışma, sempatik bir yarışma yapacağız. Kimlerle yapacağız? Tabii
Dur bakalım bir buna. Ondan sonra diğer geri kalan videoları izleriz zaten. Bugün ne yapacağımız daha belli değil. Yavaş yavaş gideriz baba. Beyza Nur abone olmuş, çok teşekkür ediyorum. Normal abonelik bir de. Bu devirde çok zor gerçekten bulmak. Devam. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin.
ki de Kemal ve Ferit'le.
Twitch dünyasının en popüler iki yayıncısı bugün bizlerle beraber. Şu anda kendileri aşırı derecede konsantre bir şekilde Valorant oynuyorlar.
Tabii.
Valorant e-sporcusu Ferit.
Abi o bendim ama.
Pardon. Valorant e-sporcusu Ferit. Çok izlemiyorum Twitch, kusura bakmayın.
E-spor takım sahibi diyebiliriz abi.
<laughs> Takım sahibi misiniz?
BBL Spor aynen.
Ya bu mal da amına koyayım ki. Bu da takım sahibiyim sahibiyim diye her yerde söylüyor. Anladık amına koyayım tamam ya.
BBL Spor olarak takım sahibi iki arkadaş var burada. Bugün test edeceğimiz şey şu olacak. Bu takımların
Sen niye yoksun, almadılar mı seni? Ya ben tam olarak popüler Twitch yayıncısı olarak geçmiyorum ya Arda, biliyor musun? Hani o aşamaya gelirsek hani olabilir yani.
performanslarını veya ön performanslarını değil, yayıncılık performanslarını test edeceğiz. Çünkü kendileri bu LG monitörlerde 144 Hz ekran yenilemeye sahip bu monitörlerde, nano IPS'li bu monitörlerde Valorant oynarken aynı esnada da yayıncılık hünerlerini sergileyecekler. Şimdi sen diyeceksin ki oradan sevgili izleyici, Enis bu ne saçma bir format. <laughs> Çok haklısın. Görüşmek üzere, hoşça kal. Formatın olayı şu Kemal.
Evet.
Sana önden anlatıyorum. Ferit çünkü daha zeki birine benziyor.
Tabii. O <laughs>
<laughs> Daha hızlı anlar diye düşünüyorum.
Tabii.
<laughs> Özür dilerim.
Ben çok mutluyum şu anda bu durumdan.
<laughs> Şaka yapıyorum. Şimdi Valorant oynayacaksınız bir yandan. Deathmatch'teler abi. Herkes kafasına göre sıkabiliyor. Ama olay buradaki performansınızdan ziyade yayıncılık testi yap.
Ama
Şimdi nasıl yapalım?
Ya yedi.
buradaki performansımız da önemli olması lazım. Şimdi ben hem sana düzgün cevap verip hem de iyi oynuyorsam benim artı bir yayıncılığım olması lazım.
E hocam o zaman Rocket League atsaydınız buraya, ben de ekstra oynasaydım.
Yani bir de her şeyde de
Çok...
Böyle herkes bildiği oyunda yani.
Rocket League yani. Başka...
Şimdi jüri benim.
Gel LoL aç.
Yarışmada jüri benim, puanlamayı ben yapacağım. Ve Ferit'ten şu an eksi 5 puan kırıyorum.
Nasıl ya?
Çünkü ben böyle bir insanım. Ve bir eksi 2 daha iyi, eksi 7 oldu şu anda Ferit.
Ben sadece öneride bulundum hocam.
Eksi 7 ile başlayacak yarışmaya.
Eksi 7.
Neden söyleyeceğim? Çünkü hemen bir itiraz geldi. Yani bu kadar kendine güveni olmayan bir insan görmedim ben. Hemen oradan bir ama oyunculuk performansımız da şöyle böyle değil mi? Ben Ferit'e formatı anlatayım. Belli ki o anlayamayacak.
Tabii hocam.
Öncelikle bu bir e-sporcu duruşu mudur Ferit Bey?
Dinliyorum hocam. Yani bu aerodinamik Valorant gameplay duruşu.
<laughs> Ronaldo gibi durmuş amına koyayım Ferit abi.
Format basit abi. Size bazı sorular soracağım. Siz de oyundan kafanızı kaldırmadan rekabetçinizi oynarken elinizden geldiğinizce sorumluluk hissetmeyin.
Tamam abi. Her türlü.
Cevaplamaya çalışacaksınız. Mesela bir örnek yapalım hemen. Çok güzel bir örnek olsun. Ferit şu an oyun içerisindesin. Ben bir izleyici ve jüri üyesi olarak şu soruyu soruyorum kendisine. Bir yayında başına gelen en absürt şey neydi hatırlıyor musun?
Evet abi. Elektriğim gitti <laughs> falan.
Rezil.
Yani aklıma gelmiyor.
Anısını anlatamadı.
Bir sürü absürt şey vardı. En absürt şey şöyle oldu. İzmir'de biz bir kere buluşma yapmıştık ve o buluşmada bir kavga çıkmıştı. İzleyicilerimden biri kafa yemişti ve burnu kırılmıştı. Ve geçen o arkadaşıma çekiliş kazandı o arkadaşım
Oha.
Hadi ya.
benden. Evet.
Siz de kafa yerseniz arkadaşlar Ferit'ten çekiliş kazanabilirsiniz.
Bayağı olayı anlattı. Ben de ona ekstra güzel bir kulaklık verdim. O kafayı yediği için benim için.
Sen bu olayı gördün mü?
Tabii bayağı hatırlar. Kemal de hatırlar. Kemal hatırlıyor musun?
Şimdi burada
Arkadaşlar benden böyle bir şey beklemeyin bak ha. Görüyorum bizim piyasada bıçaklananlar falan oluyor.
Hani benden böyle bir şey beklemeyin. Ben bir geçmiş olsun yazar devam ederim yani.
Böyle bir şey var ama hocam. Kabul etmeyeceğim.
Haberiniz olsun.
Aynı anda bir boss life yayınında olan bir olay. Benim de absürt olayımı anlatmış oldu şu an.
Evet, şöyle bir şey var. Ben Kemal'den de eksi 7 puan kırıyorum şu anda. Eksi 7, eksi 7 devam ediyorsunuz arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Hemen şikayetler, hemen şikayetler. Kemal Bey, size başka bir soru soracağım. Abi en soruyu sormayacağım ki.
Ha pardon.
<laughs> Allah Allah, bu kadar celallenmenize gerek yok.
Özür dilerim hocam. Özür dilerim hocam.
Ben bıçaklandım.
Birincisi çok kötü oynuyorsunuz.
Her zaman. <laughs> Oynadığım en kötü oyun FPS oyunları.
Oynadığınız en kötü oyun nedir? Ve neden kötü oynuyorsunuz?
Çünkü Ferit gibi oyuncular çok daha iyi oynadığı için benim oyunum kötü gibi duruyor. Aslında çok kötü değil. Normal bir gold silver oyuncunun oynadığı gibi. En azından bronz değilim. Ama bu adam gidip böyle her oyunu diamond şey seviyede oynadığı için böyle biz kötü duruyoruz hocam.
Peki bu sefer sizde devam ediyorum sorularıma.
Tabii.
İçerisinde bulunduğunuz en garip yayın ve video neydi?
Oğlum Kemal iyice poğaçaya benzedi.
En garip video
Orospu öyle bir yiyor ki amına koyayım. Baksana şu surata, poğaçaya benziyor orospu ya. Spor da yaptıramıyoruz buna. Bu zayıf adam da amına koyayım ya. Oo, ben bir poğaçayım.
Ali Biçim Mesut Can Tomay videosuydu. Çünkü Ali Biçim ve Mesut Can Tomay vardı. En garip yayın ise dansöz yayınımdı.
Hızlı cevap.
Banlandığım için geri dönüş olarak dansöz, çiğ köfte ve Erik Dalı ile birlikte kutlama yapmıştık o yayında.
Harika.
Evet.
Ne kadar hızlı cevap veriyorlar. Gerçekten de birer yayıncı gibiler. Profesyoneller ciddi anlamda
Bir
3 adam vurdum bu
yani.
yandan da taba basıyorum ki görün diye.
arada.
Ben ikinciyim, Kemal beşinci.
Kemal'in 5. olması bu arada daha büyük artı senin ikinci olmandan gibi hissettim
Kemal 5. mi amına?
Evet abi ben de şaşırdım.
ama.
Az önce sonuncuydu. Ne ara vurdu?
Nedenini ben söyleyeyim mi? Bak şu monitörü sırttan çek.
Söyle abi.
Dördüncüyüm şu an.
He.
Bak şu an 4. olması sebebi bu.
Hayatında görmediği monitörden oynuyor çünkü.
<laughs> Evet, şu an Nano
Arkadaşlar bir gün gerçekten benim geliştiğimi nereden anlayacaksınız biliyor musunuz? Belki olmaz da böyle bir şey, ben söylüyorum. Ben bir gün böyle beni alacaklar, böyle bir yere götürecekler filan. Böyle bir story çek, hani böyle videolarda olduğum zaman diyeceksiniz. Bak bu çocuk olmuş diyeceksiniz, tamam mı? Yazacaksınız ama. Ne yapayım mı?
IPS monitöründen canlı canlı renklerle 144 Hz oynadığı için kendisi
Senden bir bok olmaz aga. Amına koyayım, şimdi 1-2 sene sonra ben bunu göt ediyormuşum. Ya da 1-2 sene sonra o beni göt ediyormuş. Dur buranın klibini alın. Belki 1-2 sene sonra bir edit yaparız ona. Alın oraya klip. Böyle oy filan yazarız belki 1-2 sene sonra.
ekstra bir coşmuş olabilir.
Bu arada gerçekten 4K'da Valorant'ı ilk defa oynuyorum ben.
Ne yapayım?
Evet, zaten bu monitör dünyada ilk 4K 1 milisaniye tepkime süresine sahip, aynı zamanda nano IPS panel barındıran monitör. O açıdan normal ilk defa görüyor olmanda. Bu
Ya.
Evet.
videomuza özel kendileri geldi. Teşekkür ediyoruz LG'ye de destek oldukları için.
Ya Kemal onu da vuramıyordu amına koyayım.
Soracağım bir soru da şu olacak size Ferit Bey. Şu an gayet iyi gidiyorsunuz puan olarak.
Hı hı.
Kemal Bey de gayet iyi gidiyor. En çok bir izleyicinize neden sinirlendiniz?
Ghost. Beni ghostladığı için. Ghost'un olayı da şu. Ben bir oyundayım mesela. PUBG'de ghostlanıyordum. PUBG'de benimle aynı oyuna girip benim yerime, benim yayınımdan bakıp arkamdan gelip vurmak. Bu gerçekten benim sinirimi bozuyordu. Çünkü ben orada içerik çıkarmaya çalışıyorum, eğlenmeye çalışıyorum. Hani oyunum iyi olsun diye çalışıyorum. Çünkü turnuva vardı. O turnuvaya kötü hazırlanmama sebep oldu ve ben de bayağı sinirlenmiştim yani.
Raping.
Bu çok başıma geliyor bu arada.
Peki
Valorant'ta da başıma geliyor.
mesela buradaki rage quit'lerinizi bilerek mi yapıyorsunuz? Buradaki sinirden izleyiciyi çekmek gibi bir gayeniz de oluyor mu? Hani buradan
Bir dakika, Rage Quit derken Rage Quit de atmayan biriyim ben. Öyle.
Yok, rage quit yanlış bir tabir oldu ama
Rage
<laughs>
beni bozduğunuz için size bir eksi 3 veresim gelmedi
olma diyelim.
Buna sıcı diyorum abi.
Değil şu anda. <laughs> Yani rage'e girmek, öfkelenmek,
Buna sadece sıcı diyorum.
Evet.
bilerek yaptığınız oluyor mu bu öfkelenme olayını? Hani bazen geyik olsun, eğlence olsun diye.
Ferit abi rage atmıyormuş ha hiç. Ferit abi.
Tabi şeyde PUBG oynadığım zamanlarda baktım izleyici çok seviyor. Yok ya, gerçekten olmadı. Ya ben zaten oyun oynarken çok çabuk sinirlenen bir insanım. Hepsi gerçek yani. Neyse o.
Peki. Kemal Bey.
Hocam Ferit'i geçtim bu arada. Buyurun hemen çekin. BBL Vıtıcın ben.
Abi geçmiş lan.
Kimle sohbet etsem performansı düşüyor.
Ha.
Aslında baz aldığımız kriterlerden bir tanesi de buydu. Bakalım performans ne kadar düşecek. Bu arada öldünüz. Tebrik ederim. Kemal Bey sorum şu olacak. Ferit Bey yalancıymış ve bilerek rage atıyormuş. Öyle iddiaları var kendisinin. Siz de böyle...
Ben öyle mi dedim ya?
Rage quit mi atıyor dedi. He. Ben yanlış... Ama ya tamam işte güldük amına koyayım ona ya.
<laughs> Öyle demedi. Çok eğlenceli bir insansınız. Pek sinirlenmiyorsunuz.
Çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Burada böyle sinirlendiğiniz anlar oluyor mu? Hiç sinirlendiğiniz, gerçekten sinirlendiğiniz ve bunu belli etmemeye çalıştığınız bir an oldu mu?
Tabii ki de, tabii ki de çok oluyor. Belli ettiğim de çok oluyor. Geçen Nano IPS ile ilgili <laughs> bu benim dokunulmaz noktam.
<laughs> Nana IPS'e laf geldiği anda çok mu sinirleniyorsunuz?
Çok sinirleniyorum.
<laughs>
Nano IPS ile ilgili bir şey dedi mi? Baba IPS ekran bilmiyorsan konuşma diyorum yani, o derece.
Peki mesela şöyle bir şey var.
O ne demek lan?
İzleyicilerinizle mesela sponsorlu yayınlarda böyle sponsorlu bir yayınınız oluyor mesela.
Hı hı.
Böyle hiç istemediğiniz bir şey yapmak zorunda kaldınız mı?
Kaldığım oldu. Yayıncılığın başlarında kaldığım oldu. Ondan sonra kural koyan tarafta olunca evet.
Popülerlik kazanınca artık biraz daha istediğiniz işi seçmeye şansına sahip olmaya başlıyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ve izleyicilerim artık buradaki kuralları koyunca hani onların sevdiği, sevmediği ya da benim sevdiğim, sevmediğim şeyler çok meşlenince olmamaya başladı sonradan.
Sıralamada geriye düştün mü?
Yok, ben öndeyim Kemal.
Bir kill hocam.
Ha, öndesin değil mi şu an? Ha, 2 kilo oldu şu an.
2 2 1. Tamam, hemen 2 yapıyorum onu.
Hemen 2 yapıyor şu an kendisi onu.
Adam göremiyorum.
Adam göremiyormuş. Yani adam çok ama gerçek adamı göremiyor bir türlü.
Geçtim hocam bu arada.
Aynen öyle.
<laughs>
Geçtim ben şu anda.
Oğlum nasıl lan
Tebrik ederim. Ben yanıyorum.
Hadi bakalım kim önde bitirecek Kemal?
Kemal'e bak.
<laughs> Evet.
Madem sidik yarışındasın.
<laughs> Evet, Ferit Bey açtı şu anda. Ultisini açtı şu anda. İlerliyor. Ben hemen bozayım onun ultisini.
Dinliyorum abi. Hiç gerek yok. Dinliyorum.
Kemal'le ilgili sevmediğiniz bir özellik var mı?
Kemal'in böyle sorumsuzluğu gerçekten beni çıldırtıyor.
<laughs> Mesela bir örnek verebilir misiniz? Ayıp olmazsa.
Örnek veriyorum. Biz Boss Life adında bir oluşumsuz <laughs> aynı zamanda.
Oluşumsunuz. <laughs> Örgütüz.
Ya Boss Life yayınları falan yapıyorduk böyle in real life yayınlar. Ve bu in real life yayınları hani bir yere gideceğiz veya bir toplantıya gideceğiz Şükrü, ben, Kemal. Ben aşağı iniyorum. Aynı yerde oturuyorduk biz Kemal Şükrü'yle bir zamanlar. Aga be. Kemal'in üstündeyim bu arada.
Aga be.
Bir killi.
Aşağıya iniyorum. Diyorum ki toplantı yani bir saat var. İnmemiz lazım. Gruba yazıyorum. İnin arkadaşlar. Yaklaşık yarım saat sonra iniyorlar.
Üzülmüş lan.
Bu bir sorumsuzluktur. Bir de inanılmaz rahat abi. Her konuda inanılmaz rahat. Ya ben bazen imreniyorum. Sıfır stres adam yani. Hiç stres yapmıyor. Çok rahat takılıyor.
Abi şöyle bir şey var. Şimdi adamın saçı belli, sakalı belli, tamam mı? Ben bir de makyaj da yapıyorum affedersiniz. Şimdi çıkmadan önce saçımı hani O bakım mı genel bir şey yapıyorum. Saçımı tarıyorum bilmem ne. Yoksa bu saç böyle allak bullak oluyor. Abi bakımsızsın diyorlar.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ona göre sen saat hesaplaması yapamıyor musun mesela kendince?
Ama sen de rahat. Abi o bende yok tam olarak ya. Mesela ben bugün buraya 6'da geleceğiz dendi. Yani 6'da orada olacağız dendi.
Aha.
Benim kafamda Yılmaz abi beni 6'da evden alacak diye var.
Ha, sen evden 6'da çıkacağım diye düşündün yani.
Anladın mı? Tabii. Beni 4'te bir aradılar. Ben sabaha kadar Çağrı'yla NBA oynamışım. Gözlerim böyle.
Vallahi ben aşırı uyuz oldum sana şu anda. Ben puan kırarım bu sorumsuzluğunda.
Harbi mi diyorsun? Buradan.
Ya ama yani ben de seni bekledim Kemal. Ya burada.
Ha.
Ya.
Ben kaçta buradaydım biliyor musunuz? Tam 7'de buradaydım.
Evet biliyorum.
En erken ben geldim.
Evet. Evet.
Ama bu çocuk kaçta geldi? 8.30-9 gibi geldi.
Hocam düzeleceğime söz veriyorum. Benden puan kırmayın.
Aa.
<laughs> Sırf bunun için düzeliyorsun değil mi? Ne güzel oldu.
Bunun için vallahi. <laughs>
Peki mesela sen genelde insanlarla alakalı çok böyle olumsuz yorum yapan biri değilsin.
Aha.
Ama burada yakın bir arkadaşın Ferit sonuçta. İleri geri konuşsan hiç kimse hiçbir şey demez burada yani. Var mı Ferit'le alakalı sevmediğin bir özellik? Ferit çok hızlı cevap verdi bu arada bu konuya.
Benim şöyle benim çok fazla gördüğünüz gibi az önce de birden sinirlendi. Bu konuyu nasıl size aktardı? Böyle gereksiz bir sinir yapıyor. Beni de stres sokuyor. Geçen gün toplantıdaydık. Ben toplantıda bir soru sordum. Sorulmayacak bir soru diye bana kızdı özelden. Ben yanlışlıkla toplantıdan çıktım, düşünün. Böyle elime aynen öyle böyle hani sesimi bir kapatayım bunu sormayayım derken <laughs> toplantıdan çıktım, geri girdim.
Yanlışlık.
Pardon internetim düştü diye soruyu öyle geri aldım bakın. Yani böyle bir stres sokulmaz yani. Oyunda da mesela ben iyi oynuyorum bir oyunu. Ferit arkadan müdahale edince tak her şey karışıyor bende. Strese sokuyor yani ekstra.
Ya Ferit'in senin üzerinde bir gücü mü var bunu yapabilmek?
Var var, enteresan. Bu herkes var, ben onu söyleyeyim yani.
Halbuki benim amacım tamamen Kemal'i daha iyi bir insan yapmak. Kemal'i oynadığı oyunda daha iyi bir oyuncu yapmak. Yaptığı işte daha iyi yapmasını sağlamak.
Aga be, işte gerçek arkadaşlık budur oğlum.
Bu sinirim
Budur işte oğlum gerçek arkadaşlık. Bu devirde zor arkadaşlar, zor zor. Vallahi diyorum zor. Helal olsun. Helal olsun.
tamamen aslında Kemal'i düzeltmeye çalışmaktan ibaret. Ama o onu kötü algılıyor.
<laughs> Ananı avradını.
Kalitenin bir numara adresine hoş geldin.
Ya abi duygusal gidiyorduk. Ne ara sponsorlu videoya girdi bu ya? <laughs>
Peki şöyle bir şey sormak istiyorum sizlere. Mesela önümüzdeki monitör, LG'nin monitörü.
Evet.
Şu anda da ekranda zaten görüyorsunuz modelin efendim kendisini. Özelliklerini de ekranda görüyorsunuz. Bu monitörle alakalı bize ne söylemek istersiniz? Bir kullanıcı, bir oyuncu olarak bununla alakalı bir yayıncı deneyimi paylaşmak isterseniz nasıl paylaşırsınız?
Çok iyi oynadım ya.
Hem yayıncılık skillinizi test etmiş oluruz.
Ya dediğim gibi 4K'da ben ilk defa oynadım. Gram yırtılma, gram FPS
Oğlum FPS 500 mü yazıyordu orada?
azalması, hiç böyle takılma. Yani şu an benim oynadığım bilgisayarda mesela takılma var. Takılma sorunum var.
Kendi bilgisayarından bahsediyorsun.
Evet, kendi bilgisayarımda var. Bu monitörden kaynaklı da olabiliyor. Ve ya çok akıcı geldi bana ve çerçevesiz olması çok hoşuma gitti benim monitörüm.
Şuradan bahsediyor abi Ferit Bey.
Evet ve renklerin canlılığı.
Hani şeyi mesela ben bu tarz oyunları çok oynamadığım için hakikaten cehaletimden soruyorum.
Deri almaya üşendim.
Abi artıyor üstüne getiriyorsun ama şöyle.
<laughs> Hayır lan demedim. <laughs> Dur bir sorumu bitireyim.
Nasıl ya?
Buradan puan kırılır. 144 Hz'de oyun oynama deneyimi. Şimdi benim
Yayın açmadan sen de aslında. Aa, öyle değil işte o Ferhat. Sen bak yanlış biliyorsun. Ben zaten yayını ana bilgisayarımda yapmıyorum zaten. Bu ikinci bilgisayarda yapıyorum. Ben normal o benim bu oyundaki aldığım FPS'leri görüyorsunuz oyunlardaki. Bu tamamen bu orospunun şeyi.
FPS'i. Ben buna niye orospu dedim ama buna niye sövüyorum ben? Onu da anlatayım bu arada. Şimdi millet beni deli falan zannedecek. Bu amına kodumun şey var ya kasası. Arada bunun bir RGB'si donuyor. Bu ışığı donuyor. Ona sinir oluyorum arkadaşlar. Yani deli falan değilim vallahi billahi yani. Bunu o yüzden sövüyorum yani. Alttaki yanmıyor yine.
Benim merak ettiğim konu şu. Ben 60 FPS'de oyun oynayan bir insanım.
Dertler bu arkadaşlar, benim derdim de bu yani, ne yapayım? Allah başka büyük dert vermesin bana. <laughs>
Normalde çok rekabetçi oyun oynamadığım için de 60
Delirdim oğlum, delirdim. Vallahi bu eve tıkandığım zaman ben deliriyorum baba.
FPS hani benim işimi görüyor zannediyorum. Ama şu an aşırı hızlı geldi gördüğüm görüntü. Yani çok akıcı geldi.
Evet.
144 Hz sence mesela 4K'dan daha tercih edilir bir konu senin için?
4K 144 Hz en tercih edilebilir.
En tercih edilen. <laughs> Yani şu an oynadığı.
Evet. Ya 60 Hz ile 144 Hz arasında gerçekten çok fark var.
Yani bunu göstermiyoruz birden çünkü YouTube'da 60 Hz yani 60 FPS'nin ötesine gidemiyorsun.
Twitch'te de öyle mesela. Twitch'te de 60'ın üzerine çıkılmıyor aslında. Ama oynayan için 144 yani vazgeçilmez oluyor. Özellikle FPS'te çok önemli 144 FPS almak, 144 Hz almak. O yüzden bayağı avantajlı oluyorsun 60 Hz'e göre aslında.
Yine ya.
Çok akıcı çünkü.
Ve bayağı akarak öldün şu anda.
Kemal sondan üçüncü.
Ama şey oldu biraz.
Kemal Bey, size 144 Hz pek yaramıyor olabilir mi?
Şöyle, benim için hertz'in hiçbir önemi yok. <laughs> Kesinlikle öyle değil. Şimdi şöyle, çözünürlük arttıkça normalde hertz ve MS düşük oluyor. Ben de genelde aynen tepkime süresi.
Yani tepkime süresi, evet.
Ben genelde çözünürlüğe takıntılı, böyle her şeyi ultrada
Çağrı ne yapıyor arkada? <laughs> Yine bak birini darlıyor arkada. Abi işte bize şunu ayarlar mıyız? <laughs> Bak. Yine arkada birini darlıyor amına koyayım.
oynayımcı bir adamım. Genelde FPS'çiler hani çözünürlüğü düşünür daha yüksek FPS almak için vesaire.
<laughs>
Ama burada hem 144 Hz görüntüyü alıp hem 1 ms tepkime süresine sahip olup hem de 4K görüntüyü görüyoruz. 300 FPS'lerde sabit alıyorum ve hiçbir türlü yırtılma vesaire. Yani şu ince hareketi bile, detaylı hareketi bile
GTA şifresi soruyor.
Peki yani onu sen gösteriyorsun da o <laughs> zaten 60 izliyor insanlar.
isterseniz şöyle onu gösterirken ben, evet doğru, 60 izleyecekler değil mi? Doğru. Yani o zaman hocam teknolojinin üzerinde bir ürün çıkarılmış diyebilir miyiz burada?
Evet, gerçekten de harika anlattı bize ürünü. Peki şunu soruyorum tekrardan. Soruları switchliyorum hızlıca. Yani Ferit'in yayınında hoşlanmadığım bir şey var mı bir izleyici olarak? Mesela Ferit'in yayınlarının şu kısmını sevmiyorum dediğim bir nokta var mı?
Oo.
Ferit'in yayınlarının şu kısmını sevmiyorum dediğim
Evet. Ya bana göre değil bu kısmı.
Haha, Kemal'i vurdum bu arada.
öyle bir nokta olsaydı herhalde bu adamın 50-60 aydır abonesi olmazdım.
Yapmayın abi.
Biliyorsunuz ben Twitch yayıncılığına Ferit'in abonesi olarak başladım.
Yine duyara girdi
Ondan
Yani benim
amına koyayım
dolayı
abonem olarak siz de bir Twitch yayıncısı Kemal gibi yayıncı olabilirsiniz arkadaşlar.
ya.
O yüzden Twitch TV /WTCN. Prime 8 lira bu arada.
<laughs> Ne oluyor lan benim kanalımda? Kemal'in yayınlarını sevmediğiniz izleyici olarak tercih etmediğiniz bir şey var mı? Bana göre değil.
Ben Kemal'in yayınlarını gerçekten son zamanlarda çok çok fazla beğenmeye başladım. Ya eskiden böyle şive komedisini çok fazla yaptığı için <laughs> bir tık böyle
Ha, o şive komedisi isteyerek mi yapıyorsun?
Ben de sevmiyorum ya. Ben de gerçekten bu konuda Ferit abiyle aynı fikirde olabiliriz. Ben de sevmiyorum bayağı. Yani harbiden şive komedisi bana da komik gelmiyor. Aynen aynen, ben de yeni yeni izlemeye başladım. Artı bir abi.
Ben default hali o diye.
O yok abi, o izleyiciye göre.
<laughs> Ama gerçekten son zamanlarda büyük emek harcıyor. Gerçekten şov niteliğinde yapıyor. Yani bir televizyon kanalında prodüksiyonel işler gibi yapıyor. O yüzden çok beğeniyorum. Çok büyük emek harcıyor ve onun yaptığı yayın tarzında yayın yapmak gerçekten her yiğidin harcı değil. Çünkü çok yorucu tempoda yapıyor. Hani ben genelde oyuna biraz bel bağlıyorum. Oyunla beraber yapıyorum yayınımı. Ama onunki full IRL olduğu için çok başarılı yapıyor. O yüzden bayağı beğeniyorum yayınlarını.
Çok pozitif sözler. Çok pozitif sözler. Çok güzel. Kemal Bey, o zaman son olarak şu soruları sormak istiyorum. Bunlar artık belirleyici sorular çünkü gerçekten çok iyi yarışıyor iki arkadaşımız da.
Tabii ki.
Karar vermesi çok zor olacak bu noktada. Oyun performanslarına bakarak karar vermek zorunda kalacakmış gibi hissediyorum kendimi. Twitch yayıncısı olmanın en zor ve en keyifli tarafı.
En zor tarafından başlayayım. En zor tarafı bence tüm her şey canlı olduğu için her şeyin seçe seçe kelimesi ekleniyor mesela hayatına. O süresince 2 saniye boyunca aslında bir
Ne oldu lan? Neye gel? He, çip çip 45 kişiye bir baskın mı yapmış? Baskın mı? Aynen, host değil bu. Host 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 yazıyor. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar.
sonraki cümleyi düşünüyorsun.
Hoş geldiniz.
Kötü bir laf eder miyim, etmez miyim gibi bir sürekli cümlelerini kontrol etme durumun oluyor. Bu gerçek hayatına da yansıyor artık.
Tamam.
Sürekli böyle sanki anksiyetesi full bir insan gibi geziyorsun ama psikolojik olarak öyle hissetmiyorsun. En keyifli tarafı ise her şeyin anlık olarak tepkini alabiliyorsun. O an anlık olarak güldürüyorsun, anlık olarak ağlıyorsun, anlık olarak heyecanlanıyorsun. En değerli tarafı da bu bence.
Güzel. Ben para demesini beklerdim ama. Ferit Bey, en zor ve en keyifli taraf.
Evet hocam. En zor tarafı sürekli zihnini kilitli tutman gerekiyor aslında. Yani sürekli yayında olduğun için ve anlık olduğu için yayın, konuştuklarına, söylediklerine biraz dikkat etmen gerekiyor. Normal hayatın gibi rahat rahat konuşamıyorsun. Zoru o bence çünkü her yayından sonra zihinsel olarak biraz yorgunluk oluyor.
Yorgunluk çöküyor.
En iyi yanı sürekli insanlarla iletişimdesin ve yani sürekli empati yapabiliyorsun.
Neymar mı geldi?
İnsanların hikayeni dinleyip yeri geliyor seviniyorsun, yeri geliyor üzülüyorsun, yeri geliyor o insan için mutlu oluyorsun. Ben en sevdiğim yanı bu yayıncılığın.
İnsanlara dokunmak diyebilir miyiz yani?
Evet, insanlara dokunmak diyebiliriz kesinlikle Enis Bey.
Ha, ben olmasam olmayacak.
Bana sormak ister misiniz mesela bu yayıncılığın güzel tarafını diye? Ya siz bana bir şey sormuyorsunuz ki. Siz amına koyayım burada gelip böyle bir takılıyorsunuz, kafa dağıtıyorsunuz, gidiyorsunuz. Aramızda hiç böyle sohbet muhabbet geçmiyor <laughs> amına koyayım. Yani bu da bir değişik bir yayıncılık bu arada yani. Değişik bir tarz yani. Hani chatte normalde yayıncı, hani insanlar neden bir yayıncı izler genel olarak? Hani bir etkileşim olsun, chatte şey olsun. Ben de o da yok amına koyayım. Siz beni niye izliyorsunuz? Bir sorgulayın mı ya? Gerçi sorgularsanız şimdi burada kimse kalmaz da. Sen sor halimizi. Lan soruyorum sana, ne yazıyorsunuz bana ya? Soruyorum.
Yani. Ben kendimi kazanmış seviyorum şu anda. Seni de böyle alalım istersen
Yayıncının güzel tarafı ne?
Sana ne? Oo, şu an havlıyım. Uf uf efektler şeyler filan. Hadi.
Sen şöyle Diğer monitör bu arada renklerimiz de pek güzelmiş.
Gel canım gel.
Çok teşekkür ediyorum bu yarışmaya katıldığınız için. Normalde hani böyle yayıncılar egosu yüksektir. Bu tarz şeylerde teste girmek istemezler gibi bir algı olabilir. Hiç de öyle bir algı olmadı. Biz seve seve yarışırız, kapışırız dediler. Ve kimin daha iyi yayıncı olduğuna karar vermek benim haddime mi? Evet, benim haddime. <laughs> Kendime bu haddi gördüm. Bir jüri konuk daha almak istiyorum yani. Konuk jüri alabilir miyim? Hatta iki tane konuk jüri alabilir miyim?
Tabii ki.
Evet.
Bu adamın takımı var.
İki konuk jürimiz daha var.
İkinci oldu, yazık.
İkisi de bu arada e-spor takımı sahibi arkadaşlar. Ortak mısınız e-spor takımında?
Ortağız evet.
Orti.
Nedir bu işin
Ortiz.
Peki mesela Kemal mi yorum yapıyor mu?
getiri götürüsü?
Abi öyle oynamasınlar da şöyle oynasınlar falan diye.
Yok.
Genelde benim umurum.
<laughs>
<laughs> Genelde kazanıyoruz mu bir şeyler diye arıyorum abi burada.
Genelde
Onu diyecektim. Geliyor mu abi?
Yani gelir ne yani o?
Yatırım da şu an. Yatırım aşamasında.
<laughs> Yatırım.
Evet.
Şu an hep gider.
Şu an gerçekten hep gider.
Geçen biri bana sordu abi. Valorant'e ne kadar yatırdın abi diyor. Skinleri gör. Dedim haftalık 50 bin yatırıyorsun. <laughs> Takımı ödüyoruz yani.
Bu orospu ya buna var ya, bu da bir espri yaptı her yerde söylüyor ya.
Şey yapıyorsunuz mu? Mesela takımda oyuncular var ya, 5 tane oyuncu. Bilgisayar
Adam bak işte hani bu adam için 50 bin lira hani para olmayabilir ama bak bu adamın işte yüzündeki o ifade anlaşılabiliyor yani gerçekten.
falan toplanıyor mu onlara?
Tabii hepsine
Hani sen şunu al.
Tabii hepsi toplandı.
ayrı bilgisayar düzeni.
Ha, tabii.
Çiçek gibi bakılıyor ya.
Nereden nereye be?
Vallahi nereden nereye.
Nereye
Nereden nereye?
Biz mousepad'ine turnuvaya katılırdık şimdi çocuklar.
gidiyor? Evet.
Vay be. Biz de aynı.
Ben bu adamların şeyini hatırlarım.
Siz?
Ta Almanya'da PUBG turnuvalarını. Kupa tutarlardı ta nereye?
Vay be. Değil mi o 20 bin dolar kazandı.
Aynen.
Sanki
Nereye?
Allah'ım yarabbim.
öyle bir söyledi ki hani
Aga be.
Nereye?
Zeytinburnu'nda PUBG turnuvası gibi. Almanya'da PUBG turnuvası. Aman ne küçük organizasyonmuş Almanya'da PUBG turnuvası.
O şimdi için küçük artık.
<laughs> Yalnız şuradaki insanla tanıyor musunuz bu arada? TikTok fenomeni kendisi. Dün yayını falan da vardı. Severim yani, iyi bir adamdır. Harbi diyorum. 10 numara çar yani. Tanımıyorsunuz mu? Bir bakın oğlum kanalına adamın ya. Hype bu. TikTok'ta filan fenomen yani bu. TikTok izleyenler bu. Neyse baba ben bir şey demiyorum.
Oylama almak istiyorum sizlerden. Dinlediniz yarışmayı.
Çağrı hype Ergün.
Yo biz
Ben dinledim uzaktan da gözümle izledim.
İzledim
Oğlum bir şey söyleyeceğim ya. Aklıma ne geldi şu an Mete abi görünce. Mete abi geçen bir hafta önce Ferit yok. Kemal'in yayınına gelip ben Twitch'e dönüyorum demedi mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum yoksa ben mi rüyada mı gördüm amına koyayım? Nerede Mete abi? Nerede Mete abi ya? 2-3 güne geliyorum dedi. Yok yine ortalıkta. Vallahi diyorum ya.
performansları.
Ferit balonu
Ferit abi anlattı mı? Ya baba öf.
patladı burada da bunu görmüş olduk.
Bir puan verecek olsanız kime puan verirsiniz burada?
Düşünebilir miyim? Sesli düşüneyim mi? Content olur. Kemal'e versem Ferit'in beni BBL'den atma durumu çok.
Ferit'e versem Kemal'le ben onu NBA'de toparlarım. Ben Ferit'e veriyorum.
Kemal belki senin.
Ferit'e veriyor.
Evet.
İlk puan Ferit'e, alkışlıyoruz Ferit'e.
Teşekkür ederim Çağrı.
Ulan ben birincilik bekliyordum.
Gözümdeki notun yükseldi.
Ama benim %'yi bir arttıralım yani. Onu da bir konuşulsun yani.
Değil mi? Sabah akşam Valorant oynayan adamdan ben birincilik beklerdim. İkinci oldum. Şu setup'ta ikinci oldum demesi. Ben de puan kırdı.
Kemal'e oy kazandı.
Kemal'e gitti ben de puan.
1-1 oldu.
Teşekkür ederim Ferit.
En azından kötü, yani kötüydü, kötü oynadı.
Evet, konuk jüri.
Bir şey diyebilir miyim?
Tabii.
Verdim, hakkını verdim.
Mete'ye diyeceğim tamamen.
Tabii.
Şimdi benim oynadığım setup değil, benim oynayışımı gördüm, böyle oynuyorum.
Kanka kimse öyle yapma demedi sen onu.
Ama yani ayaktayız ve kendi mouse'um klavyem yok.
Ya sen kendin orada bir Air Jordan yaptın.
Ona rağmen DM'de ikinci oldum. Bence bu bir başarıydı ama peki siz bilirsiniz. O sizin FP
Ben oyumu verdim kardeşim.
Bu arada
cahilliğiniz diyebilir miyiz acaba?
Oha abi yapmayın ya.
çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Hiçbir espriniz olmadı.
Rica ederim.
Gene oy bana kaldı.
Evet.
Gidebilirsiniz, sağ olun.
Peki.
<laughs> Çok teşekkürler.
Sağ ol.
Abi
Ne
Adam çağırdı.
yapmayın.
işe yaradı abi?
<laughs> Hiçbir işe yaramadı yani.
Sertti baba, yapmayın ya.
Sadece benim için farklı fikirler ortaya
Ya kavga falan olursa da bunları bir canlı yayında falan yaparsak hani daha güzel oluyor. YouTube'da falan hani video beklemekle falan neyse.
çıkartmış oldu. Çok zor bir karar olacak. Kemal de çok severim, Ferit de çok severim. Monitör bu arada sizden birine gidecek. Siz onları izleyicinize hediye edebilirsiniz. Size kalmış. Etmeyebilirsiniz. <laughs>
Ne yapacaklar ki bunu? <laughs> Çalıştırmaz ki onlar da.
Oo oğlum bu adam böyle bir adam mı oldu lan?